Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Siz de sayfamızı paylaşın. Abone olmayı unutmayın. Ve kocaman ve kocaman doktorlarımızı alkışlayalım.
Teşekkür Zeynep, tebrik ederim. Sadece doktorlarımızı değil, sağlık çalışanlarımızın hepsini alkışlayalım Zeynep. Hepsini alkışlayalım çünkü onlar hepsi bizler için mücadele ediyor. Arkadaşlar merhaba, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Sayfamızı beğenirseniz, abone olursanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, güzel güzel yorumlar yazarsanız, dislike atmazsanız çok memnun oluruz. Devam edelim bakalım. Öğretmenim kimle ders yapıyoruz Zeynep? Kimlerle?
Üçüncü sınıf matematik.
Üçüncü sınıflarla yapıyoruz. Üçüncü sınıflarda matematiklerle neyi yapıyoruz biliyor musunuz? Uzunlukları ölçüyoruz.
Uzunlukları
Aa, Zeynep senin boyun ne kadar biliyor musun?
on sekiz,
Ne on sekizi kız? yüz on sekizde.
yüz on sekiz.
<laughs> Belki yüz on sekizden de fazladır. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Uzunluk ölçü birimlerini öğrenirken iki çeşit uzunluk ölçü birimlerimiz var kuzularım. Biri standart uzunluk ölçüleri, diğeri ise standart olmayan. He, bazı öğrenciler vardır standarttır, böyle tatlılığından yenmez. Bazısı da vardır standart olmayan. Zeynep sen standart mısın, standart değil misin?
Hmm, standart da standart ne?
İşte az sonra göreceğiz standart uzunluk ölçüleri. Yani standart demek az sonra gelir. Hoppa! Standart olmayan ölçü birimleriyle başlayalım. Arkadaşlar herhangi bir şeyi ölçeceğimiz zaman eskiden okula gelmeden ne yapardık? Parmakla ölçerdik. Bu parmak. Zeynep sen de uzat parmağını. Evet. Zeynep'in parmağıyla benim parmağım yan yana koy. Benim pa- parmağım aynı boyutta mı? Hayır, aynı boyutta değil. O zaman herkesin parmak uzunluğu farklı. Karış, karış. Bakın bu benim karışım Zeynep, bu da senin karışın. Evet, aynı boyutta değil, değil mi? Aynı boyda değil. Kulaç, kulaç iki kolumuzu da açtığımız zaman kulaçtır. Buradaki resimde görebildiniz mi? Evet, parmak. Ayak. Ayağını kaldır Zeynep, şuraya koy bakayım. Yok kız, şaka yaptım manyak. <laughs> Ayak. Arkadaşlar ayak. Aldım verdim, aldım verdim yapıyoruz ya arkadaşlar. Ee, seçmelerde falan ayakta standart olmayan ölçü birimleri ve adım. Adımsa bir adım atmak, hop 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 kaç adım geldi? Bu da standart olmayan ölçü birimleri. Herkese göre değişen uzunluk ölçü birimleridir. Yaklaşık sonucunu bulmamızı sağlar. Yani standart olmayan ölçülerle yaklaşık sonucunu buluruz. Örneğin herhangi bir şunu ölçelim bakalım. Zeynep kaç parmak? Gel bir hesaplayalım bakalım. Şu kalemimizi. bir, iki,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Zeynep'in parmağıyla on üç geldi. Bir de benim parmağımla yapalım. Zeynep tutar mısın? Evet.
Tabii ki de.
Evet. Şöyle güzel tut. bir. Ama şöyle tut da güzelce yapabilirim. Tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dur kız. dokuz, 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 on tane de benim parmağımla geldi. Demek ki kişiden kişiye ne olurmuş? Değişirmiş standart olmayan ölçüler. Bir bebekle bir babanın aynı mı parmaklarının uzunluğu? Yani yaklaşık değerini buluyoruz. Neyi buluyormuşuz? Yaklaşık değeri. Yani kesin sonucu yok. Ya diğer ölçü birimimiz nedir? Standart ölçü birimleri. Standart. Standart ölçüler. Arkadaşlar bunlar çevremizde kesin cevabını verenler. Yani metre. Bakın şerit metre. Açıyorsunuz ya vıjjj diye açıyoruz. Bunlar kesin sonucu verir. Mezura. Mezura biliyor musun mezurayı?
Aha, annem, annemiz boyutlarımızı ölçmüştü.
Anneniz boyutlarınızı ölçmüyor, boyunuzu ölçüyor.
Boyumuzu.
Mezura daha çok ne olur arkadaşlar? Mezura ise e, kişiler e, daha çok ne olur? E, terziler kullanır. Mezurayı terziler kullanır. Şerit metre inşaat işçileri kullanılır. Veya kırık metre. Arkadaşlar bu kırık metre, bu parçaları genişlettiğin, genişlettiğin, genişlettiğin zaman açılır. Bu da kırık metredir. Bu da tahta metre. Daha çok meslek lisesine giden arkadaşlarımız var. Onlar kullanır. Ölçmek için, e, yapmak için arkadaşlar. Bunlar standart ölçüler arkadaşlar. Standart ölçü araçları bunlar. Yani dünyanın her tarafında aynı. Tamam mı arkadaşım? Evet, standart ölçülerden bir iki tane ölçelim bakalım. Zeynep, örneğin bu nedir? Kalem tıraş. Doğru mu?
Doğru.
Hadi bakalım bu kalem tıraşı ölçeyim. Hoppa. Ölçerken çocuklar öncelikle şuraya sıfır burası. Sıfıra denk getireceksiniz. Dümdüz çekeceksiniz. iki santimden biraz fazla. Anlaştık mı? Evet.
Anlaştık.
Başka bir şey. Örneğin kalem e, şey e, uç kutusu. Bunu ölçelim arkadaşlar. Tam sıfıra getirdim ve yedinin üstünde. Gördük mü arkadaşlar? yedi santimetre. Bakın bunu da ölçtüm. Bir şey daha ölçelim. Örneğin şurada uzun bir çubuğumuz var. Ee, şunu yapalım. sıfır. Baktığım zaman altıyı biraz geçiyor. altı buçuk. Zeynep şu nedir bu? Bunu ölçeyim.
Olur.
Bu ne? Ne bu?
Bu tavşan.
Tavşan yapmış Zeynep. Bakalım.
üç, üçe üç, üç santimetrede tavşan. Neymiş? üç santimetrede tavşan. He, he. O zaman standart ölçüler dünyanın her yerinde aynı. Hoppa, geçelim arkadaşlar. Sizler neyi bileceksiniz? Yakın yerlere, e, özür dilerim. Sizler neyi bileceksiniz? Metreyi bileceksiniz. Neymiş? Metre. Metre nedir biliyor musun? M diye gösterilir. M de bakayım kız.
Me.
Evet, koyun değil ama metre. Metre. Başka ne var çocuklar? Santimetre. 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 Bu da nedir? C M. C M de santimetre olarak gösterilir kuzular.
Cem.
Arkadaşlar ya öğretmenim buradan, örneğin burası Adana arkadaşlar. Adana'dan İstanbul'a neyle ölçülür? O zaman karşımıza başka bir arkadaş çıkıyor. Kilometre. K M dediğimiz kilometre. O zaman çok uzun yerleri kilometre ile, kısa yerleri neyle? Santimetre ile. Örneğin Zeynep, kapı neyle ölçülür? Metre ile mi, santimetre ile mi?
Hmm.
Metre ile ölçülür.
Metre.
Evet. Zeynep, kalem neyle ölçülür?
Metre.
Olmaz. Santimetre ile ölçülür.
Santim.
Çünkü bu küçük. Ee, Zeynep, evimizin uzunluğu neyle ölçülür?
K M.
K M değil, metre.
Aa.
<laughs> Metre ile ölçülür.
<laughs>
Zeynep de bir doğrusunu söylese şaşacağım şimdi ha. Arkadaşlar gelelim. Yani uzun mesafeleri kilometre, normal mesafeleri metre, başka mesa- kısa mesafeleri de santimetre. Dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta neleri göreceksiniz? Kilometre, hektametre, dekametre, desimetre, metre, santimetre, desimetre, santimetre, milimetre, bu kavramları da göreceksiniz. Ama daha büyüyünce. Hadi bakalım. En önemli kural bir metre, bir m kaç santimetredir? Nokta nokta C M. bir metre yüz santimetredir çocuklar. Yani bir metre yüz santimetre ise yani yüzle çarpmaktır. beş metre ne olur? beş yüz.
beş yüz.
beş yüz C M santimetre. dört metre dört yüz. on sekiz metre, on sekizi yazın arkadaşım. Sonra yüzle çarpmak istiyorsun. Yani iki tane sıfır eklersin. bin sekiz yüz santimetre. Bakalım on metre, yine onu yaz kuzum. Metreden santimetreye dönüştürünce yüzle çarpıyorsun. Yani iki tane sıfır ekliyorsun. bir, iki.
Bir
Yani ne oldu? bin santimetre.
bin santim.
on dört metre, on dördü yazıyorsun. iki tane sıfır ekliyorsun santimetre. otuz beş metre, otuz beşi yazıyorsun. iki tane sıfır ekliyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Metreden santimetreye giderken kaç tane sıfır ekliyoruz Zeynep?
iki. Ne ile çarpıyoruz yani? yüz ile çarpıyoruz. Öğretmenim ya santimetreden metreye gelecek olursak? Yani santimetreden. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. yüz santimetre nokta nokta metre. Yani yüz santimetre bir metre. O zaman iki yüz santimetre. iki yüzü yüze bölersen iki metre.
iki metre.
bin altı yüz santimetre. Pardon. bin santimetre. bini yüze bölersen on metre.
on metre.
Hadi daha kolay. iki tane sıfır siliyorsunuz. bin altı yüz santimetre. iki tane sıfırı silersem on altı metre. Devam edelim. beş yüz santimetre. iki sıfır silersem beş metre. bin iki yüz santimetre. iki sıfırı silersen on iki metre. yüz santimetre. iki sınıfı, iki sıfırı silersen bir metre. Tamam. Anlaştık mı çocuklar? Evet.
Anlaştık.
Devam edelim bakalım. Arkadaşlar örneğin bunun uzunluğu nedir? Baktığımız zaman bu bir cetvel. Burası sıfır. Sıfıra koymuş. Buraya kadar uzunluğu. Ne olur arkadaşlar? iki santimetre. Ya öğretmenim şuralarda nokta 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 var. Onlar bir sonraki sene göreceğiniz milimetreler. Tamam, biz şu an kaba taslak öğrenelim.
Ay.
Gelelim buna. Ha, kaçta çocuklar? Öğretmenim yedi ile sekiz arasında, yani yedi buçukta. Ha, sizce yedi buçuk santimetre mi? Hayır çocuklar, yedi buçuk santimetre değil. Çünkü yanlış almış. Burayı buradan başlaması lazımdı. Şunu alıp biraz kaydırırsanız ne olur? Buraya geçer. Yani bunun uzunluğu nedir? Altı buçuk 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 santimetre. C M yazsam da olur. C M. Anlaştık mı? Örneğin şunu ben ölçmek istediğim zaman bakın Zeynep şimdi şunu ölçmek istiyorum. ikiden başlarsam bak ikiden başladım dokuz oldu. Olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Ee, olur aslında ama nasıl olur? Aralığı sayarsan olur. Yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bunun başlangıç noktasını sıfır koymadığı için ikiden başladığı için burası dokuz santimetre demiyoruz, iki santimetre diyoruz.
iki santimetre.
Tamam mı arkadaşım? Şey, özür dilerim, yedi santimetre diyoruz. Devam edelim bakalım. Öğretmenim hem metre verilmiş hem santimetre verilmiş santimetreye. Bu neydi? iki metre iki yüzdü.
iki metre. iki yüz.
iki yüz otuz sekiz daha iki yüz otuz sekiz.
otuz sekiz.
bir metre on yedi santim yüz on yedi daha yüz on yedi santimetre.
yüz on yedi.
altı metre altı yüz doksan daha altı yüz doksan santimetre.
altı yüz metre.
Zeynep bunu söyle. yedi metre kırk beş santimetre. Bu yedi yüz kırk beş daha adı üstünde yedi yüz kırk beş.
yedi yüz beş daha yedi yüz beş.
Hadi biraz yardım et bana. iki metre ne olur?
iki metre.
Söyle. iki yüz yirmi üç daha iki yüz yirmi üç.
iki yüz yirmi üç daha iki yüz yirmi üç.
üç metre üç yüz elli altı daha üç yüz elli altı santimetre.
yüz altı.
Kaldır bakalım. Arkadaşlar dönüşümler böyle. Bitti mi? Bitmedi. Öğretmenim santimetre vermiş. Metre veya santimetreye dönüştüreceğiz. Çocuklar iki tane basamak kaydıracaksınız. İki basamak kaydırdıktan sonra olan kısım kalan kısım metredir. Nedir? iki metre. Burada ne kaldı? üç santimetre.
Hmm.
iki metre üç santimetre. sıfır virgül üç santimetre olur mu? O da olur. sıfır virgül üç demek zaten üç demek. Bakalım iki tane kaydırıyorum. bir, iki.
iki.
Ne oldu? iki metre, kalan kısım yetmiş dört santimetre.
iki metre yetmiş dört sant
Yine aynısı bir, iki, bir metre doksan sekiz santimetre.
iki metre doksan sekiz santimetre
Ee, şimdi buna bakalım. iki tane kaydırıyorum. dört metre on yedi santimetre.
on yedi santimetre.
Şu kapıyı kapatsana.
Tamam.
Ee, şuna bakıyoruz. bir, iki tane kaydırıyorum. beş metre beş santimetre. Buna bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, bir metre on bir santimetre. Çocuklar dışarıda sesler geliyordu. Aynı zamanda ezan okunuyordu. Onun için kapıyı kapattırdım. Devam edelim bakalım. yedi metre altmış bir santimetre. Ne demek? yedi M altmış bir C M.
C M
üç metre elli altı santimetre. Önce bu kısmı. üç M elli altı C M.
met elli altı C M
Devam edelim. sekiz metre. Önce burası sekiz M otuz dört santimetre.
sekiz metre otuz dört
otuz dört C M. Devam edelim. dokuz metre yirmi beş santi.
dokuz metre yirmi beş santimetre.
dokuz M yirmi beş C M. Teşekkür ediyorum sizlere. Anlaştık mı? Anlaştık. Hemen zamanımıza da bakalım. Çocuklar ben asıl size e, problemleri ayrı bir videoda anlatacağım ama bir başlamışken biraz da problem, e, videonun problemlerine bakalım arkadaşlar, tamam mı? Ama asıl videoyu sonra çekeceğim. Uzunlukları ölçmek için aşağıdaki birimlerden hangisi kullanılır? Uzunluk, litre uzunluk değil, sıvı. Sıvıları ölçmek için. Kilogram ağırlık, metre uzunluk, derece sıcaklık. O zaman uzunluk hangisidir arkadaşlar? Metre. Aşağıdakilerden hangisi uzunluk ölçü birimi değildir? Anahtar cümle değildir. Kilogram ağırlık, metre uzunluk, santimetre uzunluk, kilometre uzunluk.
Kısa yerleri santimetre, orta yerleri metre, uzun yerleri neydi? Kilometre.
Kilometre.
İşte size çok güzel bir şey. Evet Zeynep.
Baba ben hemencik gitmem gerek. K- Kardeşlerimi ölçmem gerek.
Hadi git metrelerini ölç gel bakalım hadi.
Kilometreleri, santimetreleri.
yirmi metrelik bir kağıdı ikişer metre kesmek istersek makası kaç kere kullanırız? Bakın burada çok güzel bir şey. Bunu denemenizi istiyorum. Denedikten sonra da yorumlara yazmanızı istiyorum. Lütfen, ben bu soruyu bıraktım. Yani büyük ihtimalle yani bölme işlemi falan da diyebilirsiniz. Yorumlarınızı istiyorum. Bu, e, bu soruda yorumları alta yazın arkadaşlar. Devam edelim. Evimizin bahçesi için dört metre seksen beş santimetre çit yaptık. Daha yapmamız gereken üç metre on beş santimlik çit varsa bahçemiz kaç metredir? Ben burada ne yapıyorum? Bir bahçemiz var. Etrafına örneğin şu kadar yapmışız. Şu kadar daha yapmamız gerekiyormuş. Yani bunun çevresini, bahçemiz kaç metredir? Yani burayla burayı toplamamı istiyor. Hemen toplayalım kuzular. Çok basit. Nasıl yani öğretmenim? Bakın arkadaşlar. dört metre yazıyorum. seksen beş santimetre. Bu kalem olmadı. Yeni kalemi al. dört metre seksen beş santimetre. dört metreyi de yazalım. Şimdi de şunu toplayacağım çocuklar. üç metre on beş santimetre. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz santimetreleri santimetrelerin altına, metreleri metrelerin altına yazdım. Bunu toplarsam ne olur? yüz santimetre. Bunu topladım. dört üç daha yedi metre. yüz santimetre yedi metre ne demek? yüz santimetre kuzularım bir metre olduğuna göre, bir M olduğuna göre yedi M bir M daha toplamı kaç olur? yedi artı bir eşittir sekiz metre. Neymiş cevabımız? sekiz metre. Bir sonrakine geçelim kuzular. Sevda'nın bir karışı on altı santim gelmekteymiş. Bir karışı, bir karışı on altı santim. Şöyle bir el yaparsa, el yapacak olursak on altı santim çocuklar. Arkadaşlar Sevda bilgisayar masasının boyutunu ölçtüğünde üç karış gelmiş. üç karış geldiğine göre ne yapmış? bir, iki, üç. Yani o zaman ne yapacağım? on altı ile üçü çarpacağım. on altı çarpı üç.
altı kere üç on sekiz, sekiz elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. kırk sekiz. kırk sekiz nedir ama? Bakın santimetredir. O zaman kırk sekiz santimetre. Birim bizim için çok önemli. Var mı şıklarımızda? Evet. Gelelim. Yürümeyi yeni öğrenen bir bebek her gün bir önceki gün yürüdüğünden bir metre fazla yürümektedir. Bizim Nihal. Değil mi Zeynep? Ayşe Nihal.
Aha.
Birinci gün, ikinci gün soruları yaparken arkadaşlar resimleyin. Çünkü daha kolay çözersiniz. Bebek birinci gün iki metre yol gitmiş. iki mi? İkinci gün ne yapmış? Her gün diyor bir günden bir metre fazla. O zaman bir fazla yaparsam iki artı bir ne olur arkadaşım? üç metre. İkinci gün üç metre gitti. Üçüncü gün arkadaşım üç artı bir ne olur arkadaşım? dört metre. Ne diyor? üç günde kaç metre yol yürümüştür? Üçüncü gün demiyor. üç günde diyor. Yani dört artı dört, üç artı ikiyi toplarsam dokuz metre.
dört artı
Öğretmenim yanlış yaptınız. dokuz metre yok ki. Var çocuklar. dokuz metre var. Evet burada zaten yanlış. dokuz metre ne demek? dokuz yüz santimetre demek. Neymiş? dokuz yüz santimetre.
dokuz san
Ama bu dokuz yüz de yok. Evet dokuz yüz de yok. Bunu yanlış yapmışız. Tamam mı arkadaşlar? dokuz yüz santimetre. Cevabımız o zaman nedir? C şıkkıdır çocuklar. Devam edelim bakalım. Son iki soru arkadaşlar. Ayşe'nin boyu, Ayşe diye bir kızımız var. bir metre elli dört santim. Hemen resmediyorum. Ayşe bir M elli dört C M. Deniz'in boyu, Denizli varmış bir de arkadaşım. bir metre otuz sekiz. bir M otuz sekiz C M.
bir M otuz sekiz C M.
Deniz'in omzuna çıkan. <laughs> Birbirlerinin omzuna çıkmışlar arkadaşlar. Yani şöyle üst üste çıkmışlar. E siz sakın denemeyin ha, tehlikeli. Olur dimdik dururlarsa uzunlukları kaç santimetre olur diyor. Ne yapacağım? Toplama işlemi öğretmenim. bir M elli dört ile bir M otuz sekizi C M yazalım. C M yazalım. Toplarsam sekiz dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var. bir elde var bir, beş üç daha sekiz, bir daha doksan dokuz. Bunlar nedir? Santimetre. Şimdi geldik metreye. bir metre bir metre daha ne olur? iki metre. Öğretmenim yanlış yaptınız. iki metre doksan iki santimetre yok. La oğlum görmüyor musun? iki metre doksan iki santimetre demek ne demek oğlum? Ne demek? iki yüz Artı doksan iki ne olur? iki yüz doksan iki centimetre. Şöyle, şöyle yapayım istersen. iki yüz doksan iki santimetre. Anlaştık mı? iki metre doksan iki santimetre ne demek? iki yüz doksan iki centimetre demek. Bu dönüşümleri biliyorsunuz. Gelelim bir sonrakine. Son sorumuz. Ali'nin bir kulacı bir kulacı yüz kırk santimmiş. Ali iki kolunu da açtığı zaman şöyle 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 bir kulacı neymiş? yüz kırk santimmiş. yüz kırk santim. Ali sınıflarının koridoru Ali'nin kulacı ile yedi kulaç ise sınıfın koridoru kaç metredir? He, he. Santimetre, bunu yazayım arkadaşlar, hep unutuyorum. Kaç metredir? O zaman ne yapacağım? Bunun gibi yedi tane lazım. O zaman yüz kırk ile yediyi çarpacağım. Çarparsam sıfır, yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var ki yedi kere bir yedi, iki de elde dokuz. dokuz yüz seksen ne oldu arkadaşlar? Santimetre.
Santimetre.
Öğretmenim yine yanlış yaptınız. Hayır, yanlış yapmadık. dokuz yüz seksen ne demek? dokuz metre seksen santimetre. Hepinize çok teşekkür etmeden önce az önceki size bıraktığım soruyu size bıraktığım soruyu bunun problemlerini anlatırken anlatacağım veya e, yorumların altında anlatacağım. Bunu çözmenizi istiyorum. Çocuklar, evdeki mektep buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Baba, baba.
Efendim canım.
Bir de kutuma da teşe kutumdaki tavşan da teşekkür etsin. Çünkü güzel şeyler de yaptım.
Arkadaşlar, Zeynep de böyle şeyler yapmış. O da da teşekkür ederseniz seviniriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evdeki mekteple kalın.
Bay bay.